Benim
Arkadaşlar bize merhaba. Bugün takipçimle beraber video çekiyoruz. Değil mi kanka?
Evet.
Şu an size hemen abone olup like atmayı unutmayın. Ve şu an bildirimleri açmayı unutmayın.
Maç,
Şimdi hemen maçımıza başlayalım arkadaşlar.
maç Livik sevenler de gelsin. Livik de atacağız bundan sonra.
Evet arkadaşlar, belki akşam Livik de atarım. Akşam belki Livik. Kanka. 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 Arkadaşlar Livik çekmeyeceğiz aslında. Bunu soracağım. Kanka Livik çekmeyeceğiz Livik. Livik çekmeyeceğiz. Alo. Sesi geliyor mu?
Şey, tamam tamam.
Livik çekmeyeceğiz. Arkadaşlar biz hemen
Tamam tamam.
işaretleyelim şuraya. Bırakma. Ya hareketlere bak ya. Arkadaşlar şu an hemen like ve abone. Şu an hemen. Arkadaşlar 500 abone olunca ondan sonra ben, ondan sonrasını ben de bilmiyorum artık.
Kesin buraya çok adam atlayacak.
Kesin ya, %1 milyon. Şey aşağı atla aşağı. Ya, karanlık atla, karanlık karanlık. Karanlık. Hayır.
O karanlığa çıkan var mı? Var.
Çok var.
Burada bir animasyona girdik. Ve girdik.
Aynen. Direkt girdik ama ölmeyiz inşallah.
Vallahi hiç ölür müyüz bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de ya. Arkadaşlar. Ama yelek var.
Arkadaşlar kanala abone olursanız böyle daha çok takipçi videoları gelebilir.
Evet, çok takipçim ne yani videolar çekebilirim. Ama her zaman tek değil yani. Tek de çekmek iyi kanka. Batur Game arkadaşlar mesela nasıl çekiyor? Tek.
Batur Game mi? Ben
Burada olabilir mi?
Ben onu gönderdim. Benim arkadaşlık listemi hala kabul etmedi. Aha, hadi oğlum. Aha gitti. Leşimi kalmaymış.
Burada.
Nerede?
Adamın leşini çaldım.
Tamam. Bir tane.
Tamam, bu da. De. Kanka M4'ünü bana sal.
Burayı alacağız bu arada. Burayı alırız.
Kanka bir dakika, oynama oynama oynama. Kit basalım öyle oynayalım. Ben kit basayım öyle oynayayım adamların üstüne. Bekle. Bir dakika yavaştan oynayalım. Tamam.
Burayı aldık kanka, aldık burayı. Aldık aldık. 8-8 çıktı. Kolay yapacak bir şey yok abicim.
Tamam.
Öleceksin. Bu oyun amacı ölme.
Tamam bitti.
M4 alıyor mu almıyor mu?
Alıyorum alıyorum. Alıyorum alıyorum. Alıyorum. 3x de buldum.
UMP'yi de ben alıyorum.
Tamam gel ortaya açalım. Yok lan, bekleyeceğiz biraz. Lan kanka biz burayı bir dakikada temizledik ya.
Lan oğlum ne doğru.
Arkadaşlar burayı bir dakikada temizledik biz.
Marked a location.
Let's go.
Marked a
Batur Geme'den daha hızlı temizledik demek.
Oha. Lan. M4 M4'e 3x. Hı. Tamam. Kaç kilim var?
3. 3 kilim var.
Benim de 4. Burayı temizledik. 2 dakika kaldı arkadaşlar. Direkt
P2G Sasuke.
Arkadaşlar biz de gezelim o sıra gel.
Lan var lan.
Gel gel bir kanka. Kanka gel. Bir dakika gezelim.
Kanka. Ne oldu?
Bir dakika gezelim ya. Şöyle hop. Of. Güzel yaptım hareketi. Arkadaşlar güzel yaptım hareketi. Bir dakika. Bekle.
Tamam. Şimdi. Tamam. Tamam. Her şeyim değişti. Her şeyim arkadaşlar full oldu.
Benim de full. Tek yeleğim full değil.
O zaman aç onu. Sende öyle bir şey varsa aç. Öyle bir şey. Adını ben de bilmiyorum ki arkadaşlar. O yüzden öyle diyorum. Aa, buraya açmışlar. Gel al.
Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık hastayım.
Gel kanka bak buna böyle yapıyorsun ya. Şimdi bak böyle gel biraz uzaklaş.
Evet.
Bak, bak bir şey çıkacak. Heh. Şimdi yeleğin şimdi bak yeleğini. Bakayım.
Full değil hala.
Ha. Arada sırada şey. Ah, 90.
İşte.
Tamam. Çekil kanka.
Ne oldu? Ne yapıyorsun lan?
Haydi bakayım.
AVM, AMR varsa benim.
AVM varsa da benim. Ve yes be ismimiz çıktı.
Bakayım ne?
Yes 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 yes. İsmi AVM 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 AV AMR mi?
Bakayım ne çıktı?
P90 aldım.
AMR.
P90 aldım bana ne? Bir silah illa bırakacaksın. Bir silah illa bırakacaksın.
Al P90. Bak. Taş var mı bende? Taş var mı taş?
Taş mı? O ne?
Taş, taş ver kanka taş.
Ya mermisi nerede bunun? Ya mermisi nerede?
Vallahi yemin ediyorum bilmiyorum bak ha buradaydı al.
Gel.
Kanka taşın var mı?
Ya ne taşı ne taşı ya? Oyunda taş mı var ya?
Çantana bak.
Ya oyunda taş mı var ya? Arkadaş oyunda taş mı var ya? Eskiden vardı. Taş.
Var kanka var. Ben bıçağı yükseltmeye gidiyorum.
Nasıl yükselteceksin peki?
Ben o taşla ben bıçağımı yükseltebiliyorum. Böyle bıçak yükseltsem ben.
Vallahi. Nerede yükselteceksin peki? Nerede? Sorabilir miyim?
Hı?
Hatta burada bile taş. Bıçağını yükseltmek istiyorsan.
Bende bıçak yok.
Senin bıçağın var değil mi?
Yok.
Ben şimdi bunu yükselteceğim.
Yükselt.
Yükseltiyorum.
Ben gidiyorum valla. Arkadaşlar ben gidiyorum. Evet. Buradan çıkacağım yani bu alanda. Sen de gelirsin.
Du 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 du.
Çıkarsın yani alanda.
Aha geldi.
Arkadaşlar sürekli buradan çıkılıyoruz diye hatırlıyorum ama. Aynen şurada. Arkadaşlar şuradan çıkılıyor. Okey arkadaşlar çıktık. Çok kötü bir yere geldi. Kanka sen şu an alan dışısın. Aslında.
Selamun aleyküm.
Sen de geldin okey. Arkadaşlar biz bir burayı temizleyelim. Şurayı bir temizleyelim, adam vardır. Şurada. Orayı bir temizleyelim. Direkt. Ya arkadaşlar 4 kilim var ama geri dönüş yapacağız tabii. Atladım. Arkadaşlar atladım.
Nereye akladın?
Nereye? Buraya. İşaretleyin yere. Neyse arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Tamam. Az kaldı. Lan.
Lan adam sıkıyor. Dur oraya gidelim. Nereden sıkıyor?
Aldım aldım. Arkadaşlar aldık. Adam atladı. Şuraya. Şehire. Gel bir dalalım ya.
Arkadan sıkan var. Bekle, dur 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 dur. AVM'yle sıkacağım. Kafasını gösterse.
Oh.
Göstereyim.
Dur oğlum.
Of.
Gorotalı var. Tamam. Cinazlı ya zaten.
Tamam.
Canım az.
Değil.
Groza'yı bana ver. Groza bende.
Awesome.
Ölmedim lan. Kanka gelsene buraya. Gel gel.
Dur oğlum. M4 ha dur, gördüm gördüm, bekle. Bekle, birisini gördüm.
Kanka ben böyle hareket çekiyorum. Şöyle. Ölüm Şahin gözü. Ölümcül Şahin gözü.
Lan birisi kilimi çaldı.
Kim?
O mermi bitti lan, M4 mermisi bitti. Arkadaşlar M4 mermisi bitti resmen ya, bu ne? Biraz M4 mermisi aldık.
7.62 mermisi var mı?
Dur oğlum, bir dakika bekle.
Awesome.
Okey, onu da aldık arkadaşlar.
Oo. Okay, let's go.
Hoppa. Buradan biraz arkadaşlar mermi toplayacağım. Kasayı açmamışlar hala. Arkadaşlar tamam, gidebiliriz. Bir dakika, bunlar kim? Bunlar kim? Dörtlü takım. Bunlar kim? Aa, ben bunu bayılttım. Ben bunu bayılttım. Hatta bunu aldım ben. Ben bunu almıştım sürekli ya.
Hadi oğlum 3. Aa tamam.
Arkadaşlar onu da aldık. O bombaya gider mi?
Burası nasıl açılıyor oğlum ya?
Değil mi bombaya sen? Tamam. Şey var mı? 5 556 var mı?
Ne?
556.
556 yok.
Aga be.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka?
İşte sis attım. Sisleri sevmiyorum çünkü.
Neyini sevmiyorsun?
Öyle. Sisi sevmiyorum. Bir kişi var. Sen şu an alandaysan aynen bir kişi var. Burada. Araba geldi.
Nerede?
Bak bir kişi geldi. Şurada senin.
Aha. Çok kötü vuruyor. Lan. Ne var lan bunda?
Uyan. Uyan mi var lan? Bir şey yok ya. Bok gibi bir YouTube var işte. Pardon arkadaşlar bok dediğim için. <laughs> Ama çok kötü YouTube var işte. Gel.
Geliyorum.
Şurada araba var. Ona gidelim. Hadi.
Geliyorum dur.
Tamam. Şuna bineceğim ya.
Bir kişi daha var ha.
Ha dur. Evet bir kişi daha var.
Burada bir kişi daha var.
Bir kişi ya daha geldi. Düşünsene şöyle rastgele bomba atıyormuş, adamı değiyormuş.
Ne var?
İki oldu. Yok değmedi. Rastgele attım da. Buralarda bir yerde. Duydum.
Neyse ben de geri döneyim. Oha. Lan.
1 vs 4. Ben bununla kaç kere karşılaşacağım? Bu bana bir kere daha denk geldi kanka. Ben bununla bir kere daha denk geldim ya.
Abi şaka.
1 vs 4 Ahmet.
Bak.
Evet geldim abi bununla denk mi? Arkadaşlar.
Burada birisi var mı? Yok herhalde değil mi? Yok. Lan. Kim sıkıyor?
Ben.
Sen mi sıktın?
Hı hı. Ben sıktım. Leyliğim nasıl? Durumda değil. Leyliğimi bir full yapayım. O zaman.
Dur.
Arkadaşlar direkt yeleğimi full yaptım mı? Aynen. Cenaze.
Setin full değil mi?
Tamam gel. Gelin.
Setin full kanka setin.
Şununla gideceğiz bak. Şununla.
Kanka kaç leşim var? Kaç leşim var?
Vallahi 13 leşim var.
6 leşim var. Sen biraz çok adam <laughs> gördüğün için.
Arkadaşlar biz alanın ortasına kadar gidelim. Hemen.
Burada net aldık maçı, net aldık.
Maçı net aldık da belki alamadık. Nereden biliyor? Onu Allah bilir. <laughs> Doğru arkadaşlar, Allah bilir. Aslında. Alana basıyorum ben direkt. Alana basıyorum ben direkt. Adamlar nerede?
Ben nereden bileyim?
32 kişi var ve alana bak. Bak burada adam olabilir aslında.
Bence olacak da adamlar bize görünmek istemiyor.
<laughs> Oha!
Ulan
<laughs> Ne oluyor lan? Araba elektrik mi çarpıyor oğlum? Resmen.
elektrik çarptı. Elektrik direği olur ya.
O ağaç.
E o zaman elektrikli ağaç. Aa kanka ben de şu arabada şeklim var.
E benim de. Göster bakayım nasıl şeklin var. Güçlendirilmiş. Bak bende de bu var.
Bu da çok güzel.
Bas. Şurada duralım. Şurada duralım ya tepede.
Nereye oğlum?
Tepede duralım.
Heh.
Orası güzel yer.
Kanka. Ben bu arada çok güzel olacak da.
Bir dakika. Buradan bütün herkesi görebiliriz bence. Gel.
Tepeden birisini görebileceğiz mi? Aha tam var. Nerede?
Bilmiyorum ki. Gel. Oyna adamların üstüne oyna. Oyna. Sen beni dinle. Şöyle dümdüz git aşağı. Drop'un yanına git. Drop'un yanında bir sürü adam vardır. Aynen. Bas. P90 her zamanki.
P90.
P90 elimde P90. Bas bas bas.
Hı.
Kilimi çalma. Kilimi çalma.
O senin olsun.
Adam o kadar şat attım. O yüzden. Tamam. Tamam.
Ben şunu bir kullanıyorum.
Kanka bize de bir tane salsaydın.
Ne yapayım kanka, senin çok leşin var.
E kanka olsun.
Mük. Burası da temizledik. Bu kadar. La.
Beni neden almıyorsun ya? Bak seni silerim ha.
Kanka. Dur kanka, adamın önüne. Aha.
Arkadaşlar. Şurada adam var. Direkt onu alalım mı?
Lan. Lan. Oh. Lan. Oha.
Canı bir.
Uzi canım.
Ah be. Kanka seni izliyorum.
Ah be. Kanka seni izliyorum.
Ya kanka.
Kaç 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 kaç. Ya Bas bas bas.
Ya beni neden korumuyorsun ki sen?
Beni neden korumuyorsun ki sen? Kanka koruyacaktım. Bir tane adam geldi. Arkadan vurdu kanka.
Ya ben...
Bir daha vurmadı.
Tamam adamların üstüne dal.
Lan arkamdan geliyor.
Adamların üstüne dal adamları.
Dalıyor, dalacağım da. Tek değil. Onlar tek değil. Ben tekim şu an.
Tamam dal.
Tamam.
Atabilirsin 1 vs 4 belki 1 vs 3.
Adam Kanka burada pusu kurayım mı lan?
Değil mi arkadaşlar yani? Atabilir.
Ben burada pusu kuracağım.
Ya kanka ya sen bot musun?
Adamları gözetliyorum.
Sen bot musun?
Tamam.
Kuruyorsun. Abi al onu al onu işte bot o. Kanka. He?
Kanka.
Ya kanka adamın üstüne dal.
Ya kanka adam yok. İyi dal yok.
Dal. Alırsın sen.
Ne? P90 vardı lan sende. Onu almış olabilirler.
Ya kanka mermisi azdı ya.
Ya kanka ben aldı ya.
50-60 tane mermisi vardı sadece.
Bir tane var zaten. Nerede adam var?
Bas işte dümdüz git.
Bas.
Hadi. Bas bas.
Hadi. Bas bas. Kanka S M4 son altını alacağım.
Tepede tepede tepede.
Hadi.
Alırsın hadi.
Alın hadi.
Aa, ne yaptın? Kendini öldürdün.
Alamadım. Kendimi öldürmedim. Oradaki adam vurdu beni.
Arkadaşlar rakipler bakın. Neyse arkadaşlar. Öldük. Kaç killimiz var bakalım.
Böyle
Böyle arkadaşlar. Nasıl
böyle.
Şimdi bakıyoruz arkadaşlar.
Şimdi
16 killimiz var.
16 kelime var.
S4 Barış'ın da yani takipçimizin de 9 leşi var. 3 asisti var. Benim de 1 asistim var.
Var. Benim de bir açıklığı var.
Bir tane de keskin nişancı var.
Bir tane keskin nişancı var.
Hemen ona bir tane beğeni atalım.
Hemen bir tane
Arkadaşlar hemen lobby'de bitirelim.
herkes bu şekilde.
Bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar durun. Takipçim versin arkadaşlar. S4 Barış ne zaman gelecek? Arkadaşlar videomuz o kadardı.
Hı, bitti mi?
Dur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şu an hemen abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.